Bu hafta uTalk'a Marco internetten gönderdiği şu soruyla katılıyor. Sırbistan'ın Avrupa Birliği'ne üye olması için lezbiyen ve eşcinsellerin haklarını koruması gerekiyor mu?
Well, the short answer to Marco is yes.
Marco'ya kısaca vereceğimiz yanıt kesinlikle evettir.
Definitely the protection of rights of LGBT people in the European Union is definitely one of the requirements.
Lezbiyen, homoseksüel, biseksüel ve transseksüel toplumun yani LGBT'nin haklarının korunması Avrupa Birliği'nin başlıca önceliklerinden biridir.
But to give this sort of issue a little bit longer answer, is that basically the European Union has a set of criteria for all countries which want to join the European Union.
Öte yandan Avrupa Birliği'ne üyelik sürecinde ülkelerin önceden belirlenmiş bazı şartları yerine getirmesi gerekli.
They are called Copenhagen criteria.
Bu şartlara Kopenhag kriterleri deniyor.
And one of the criteria is the stability of institutions guaranteeing democracy, the rule of law, human rights and respect, and protection of minorities.
Kriterlerin başında demokrasiyi garantileyen kurumların, yasaların, insan hakları ve azınlık haklarını koruması geliyor.
So obviously LGBT people are not directly mentioned in the criteria, but we see that the respect for the human rights and minorities is mentioned.
Açıkça görüldüğü gibi bu kriterler LGBT'ye doğrudan atıfta bulunmuyor. İnsan ve azınlık haklarına saygı kriterini LGBT toplumuna genişletebileceğimiz gibi farklı din ve etnik kültüre sahip azınlıkları da bu kriterin kapsamı içinde görebiliriz.
And this applies not only to LGBT people, but also people with disability, people with different religious, ethnic background, etc. The European Union is monitoring each individual country which is applying for membership under the European Union, and every year it produces a so-called progress report on each country.
Avrupa Birliği her sene üyelik başvurusu yapmış ülkeler hakkında hazırladığı ilerleme raporunda bir durum değerlendirmesi yapar. Uluslararası Lezbiyen ve Gey Birliği ILGA'nın Sırbistan'daki üyeleri uzun uğraşlar sonucu LGBT konusunun ilerleme raporuna eklenmesini sağladı.
And ILGA Europe, together with its members in Serbia, have been working very hard to make sure that LGBT issues are being recognized and mentioned in the progress reports.
2011'de yayınlanan son raporda dernek kurma ve toplantı özgürlüğü konusunda Sırbistan'ın büyük bir ilerleme kaydettiği belirtildi.
And for example, the very latest report from 2011 on Serbia particularly mentions the progress which has been made in Serbia in regards to the freedom of assembly, when the Serbian government made a commitment to it and ensured that the first LGBT Pride parade took place with strong police protection.
Sırbistan'ın Gay Pride yani eşcinsellik gururu adı altında gerçekleştirilen etkinlik programına izin vermesi ve etkinlikler sırasında önemli güvenlik önlemleri alması bu ilerlemede önemli rol oynadı.
The Commission also mentioned and praised Serbia for introducing a very good anti-discrimination law.
Avrupa Komisyonu ayrıca ayrımcılık karşıtı bir yasanın Sırbistan tarafından yürürlüğe konmasını memnuniyetle karşıladı.
At the same time, the Commission also mentioned in the progress report that legislation on itself is not enough and it's concerned with very negative public attitudes, and encouraged Serbian government to make sure that there are educational programs are being implemented and there are mechanisms created for victims of discrimination to actually benefit from the anti-discrimination law.
Komisyon aynı zamanda ilerleme raporunda tek bir yasanın yeterli olmayacağını da belirtti. Halkın LGBT toplumuna karşı olumsuz tavrından endişelenen komisyon, Sırp hükümetinin eğitici programların yayılmasının ve yürürlükteki yasanın pratikte de uygulandığını kontrol etmesini istedi. Siz de sorularınızı internet adresimizden bize iletebilirsiniz.